Gökyüzünden günlük haber bültenine hoş geldiniz. on beş Temmuz iki bin yirmi beş astrolojik gelişmeler ve burçlara etkileri. Bugün ayın pozisyonu, hepimizi biraz daha içe döndürmeye ve sezgilerimize güvenmeye teşvik ediyor. Dış dünyanın karmaşasına değil, içsel dünyamızın rehberliğine kulak verelim. Gökyüzü rehberiniz olsun. Akrep Burcu. Saygıdeğer Akrep Burçları, on beş Temmuz Salı günü derinlik, dönüşüm ve güç temaları sizinle birlikte. Bugün, sezgilerinizin keskinleştiği ve gizli kalmış gerçekleri açığa çıkarma enerjisinin yoğun olduğu bir gün. Kendinizle ve çevrenizle yüzleşmek, değişim rüzgarlarını hayatınıza davet etmek için ideal bir zaman dilimindesiniz. Bu güçlü enerjiyi doğru yönlendirmek, sizi hem kişisel hem de profesyonel anlamda ileri taşıyacak. İş ve kariyer. Kariyer alanında bugün, stratejik hamleler yapmak ve rakiplerinizi analiz etmek ön planda. Gizli kalmış fırsatları fark etmek için sezgilerinize güvenebilirsiniz. Özellikle finansal konularda temkinli adımlar atmak, yatırımlarınızı ve projelerinizi sağlam temellere oturtmak için önemli olacak. Takım çalışmalarında görünmeyen liderlik vasıflarınızla öne çıkabilirsiniz. Ancak, aşırı kontrolcü veya kapalı davranışlardan kaçınmakta fayda var. Çünkü iletişimde esneklik başarıyı artırır. Gizlilik ve sabır bugün sizin en büyük kozlarınız. Sağlık. Sağlığınızda bugün özellikle ruhsal dengede dikkatli olmalısınız. Stres ve yoğun duygusal dalgalanmalar bağışıklık sisteminizi zayıflatabilir. Bu nedenle nefes egzersizleri ve meditasyon seansları yapmak faydalı olacaktır. Ayrıca uyku düzeninize ekstra önem vermeli, yeterli dinlenmeyi sağlamalısınız. Fiziksel olarak ise sırt ve böbrek sağlığınıza özen göstermek önemli. Gün içinde kendinize zaman ayırarak içsel huzurunuzu desteklemeniz, genel sağlığınızı olumlu yönde etkileyecektir. Aşk ve ilişkiler. Akrep burçları için bugün ilişkilerde yoğun duygusallık ve derin bağlar öne çıkıyor. Partnerinizle aranızda güçlü bir manyetik çekim olabilir. Ancak bu durum, kıskançlık ve sahiplenme duygularınızı da tetikleyebilir. Duygularınızı açık ve sağlıklı biçimde ifade etmek, ilişkide dengeyi korumanızı sağlar. Bekar akrepler için ise, gizemli ve etkileyici bir enerji etraflarını sarmakta. Bu da yeni tanışmalar için cazip bir atmosfer yaratıyor. Aile içi iletişimde sabır ve anlayış, sorunları çözmede anahtar olacaktır. Kişisel gelişim ve ruhsal boyut. Bugün, içsel dönüşüm süreciniz hız kazanıyor. Korkularınızla yüzleşmek, gölgelerinizi keşfetmek ve onları dönüştürmek için eşsiz bir gün. Bu süreçte kendinize karşı nazik ve sabırlı olmanız çok önemli. Psikolojik ve ruhsal derinliklerde yapacağınız yolculuklar, sizi daha güçlü ve bilge kılacak. Gizli yeteneklerinizi ortaya çıkarmak ve yaşam amacınıza odaklanmak için iç sesinizi dinleyin. Spiritüel pratikler ve enerji çalışmaları dönüşümünüzü destekleyecektir. Akrep burcu olarak, bugün güç, içsel karanlığın ışığa dönüştüğü yerde doğar mesajını kalbinizde taşıyın.
Derinlere inmekten çekinmeyin, gerçek dönüşüm ancak yüzleşmeyle başlar. Kontrollü ve bilinçli adımlarla hem kendiniz hem de çevreniz için olumlu değişiklikler yaratabilirsiniz. Bugün attığınız tohumlar, yarınlarınızın güçlü ve sağlam temelleri olacak. Akrep burçları, bugün hem ruhsal hem de fiziksel dünyalarında büyük bir dönüşümün eşiğinde. Bu enerjiyi bilinçle kullanmak, sizi hak ettiğiniz güce ve huzura ulaştıracak. Oğlak Burcu. Saygıdeğer Oğlak Burçları, on beş Temmuz Salı günü disiplin, sorumluluk ve kararlılık enerjileri hayatınızda ön planda olacak. Bugün, hedeflerinize ulaşmak için sabırla ve planlı adımlarla ilerlemeniz gereken bir gün. Çalışkanlığınız ve azminiz, sizi zorlayıcı durumlarda bile ayakta tutacak. Ancak, esneklik ve adaptasyon yeteneğinizi de kullanarak engelleri aşmanız önemli. İş ve kariyer. Kariyer alanında bugün, uzun vadeli projeleriniz üzerinde yoğunlaşmak için uygun bir zaman. Planlama ve strateji geliştirme becerilerinizle zorlayıcı durumların üstesinden gelebilirsiniz. Yetkilerinizi ve sorumluluklarınızı artırmak için fırsatlar doğabilir. Bu noktada disiplinli ve kararlı duruşunuz size destek olacak. İş ortamında resmi ilişkiler ve kurallar önem kazanırken, titiz ve detaycı yaklaşımınız takdir toplayacak. Fakat aşırı katı ve mükemmeliyetçi tutumlardan kaçınmak, işbirliklerini güçlendirecek. Sağlık. Sağlığınızda kemik, diz ve eklemlerle ilgili hassasiyetler gündemde olabilir. Gün içinde ağır fiziksel aktivitelerden kaçınmak ve bedeninizi dinlendirmek faydalı olacaktır. Ayrıca, düzenli ve dengeli beslenmeye özen göstermek, enerjinizi yüksek tutmanızı sağlayacak. Stres yönetimi için nefes teknikleri ve hafif egzersizler, ruhsal ve fiziksel dengeyi destekleyecek. Uyku düzeninize dikkat etmek, gün içinde verimliliğinizi artıracaktır. Aşk ve ilişkiler. Oğlak burçları için bugün ilişkilerde sorumluluk ve bağlılık temaları ön planda. Partnerinizle güven ve sadakat üzerine kurulu sağlam bağlarınızı güçlendirebilirsiniz. Bekar oğlaklar ise ciddi ilişkiler için uygun adımlar atabilir. Bu dönemde yeni bir ilişkinin temelleri atılabilir. İletişimde sabırlı ve anlayışlı olmak, duygusal derinliği artıracak. Aile içinde ise geleneksel değerler ve sorumluluk bilinci, ilişkilerde dengeyi koruyacak. Kişisel gelişim ve ruhsal boyut. Bugün, disiplin ve sabırla ilerlemek kişisel gelişiminizin anahtarı olacak. Zorlukları aşmak ve hedeflerinize ulaşmak için içsel motivasyonunuzu yüksek tutmalısınız. Kendinizi yapılandırmak, düzen ve planlama becerilerinizi geliştirmek adına fırsatlar var. Ruhsal anlamda ise, ağır enerjilerden arınmak ve dinginliği yakalamak için meditasyon ve doğa ile temas önerilir. İçsel gücünüzü keşfetmek, uzun vadeli başarılarınızın temelini oluşturacak. Oğlak Burcu olarak, bugün azim ve sabırla örülen yol, en sağlam yoldur sözünü rehber alın. Kararlı ve disiplinli yaklaşımınız, sizi en zorlu engelleri aşmaya hazırlıyor. Esnekliğinizi koruyarak ve çevrenizle uyum içinde hareket ederek başarıya ulaşabilirsiniz.
Bugün attığınız adımlar, geleceğinizi şekillendirecek sağlam temelleri oluşturacak. Oğlak burçlarının bugününde disiplin ve kararlılık bir arada ilerleyerek başarı ve huzuru getirecek. İçsel gücünüzü doğru yönetmek, hayatınızda kalıcı olumlu değişimlere kapı aralayacak. Kova burcu. Saygıdeğer Kova burçları, on beş Temmuz Salı günü yenilik, özgürlük ve ilerleme enerjileri sizinle birlikte. Bugün, alışılmışın dışında düşünmek, farklı bakış açıları geliştirmek ve özgün çözümler üretmek için mükemmel bir gün. Zihniniz açık, hayal gücünüz yüksek. Bunu yaratıcı projelerinizde ve sosyal ilişkilerinizde avantaja çevirebilirsiniz. İş ve kariyer. Kariyer alanında bugün yenilikçi fikirleriniz ve teknolojik yaklaşımlarınız ön planda olacak. Geleneksel kalıpların dışına çıkarak yaratıcı projelerde liderlik yapabilir, ekip arkadaşlarınıza ilham verebilirsiniz. Sosyal çevreniz ve iş ilişkilerinizde özgürlükçü ve demokratik bir tutum sergilemek, pozitif geri dönüşler almanızı sağlayacak. Ancak bazen aşırı idealist veya asi tavırlardan kaçınmak, işbirliğini güçlendirecek. Değişim ve dönüşüm süreçlerine açık olmak, kariyerinizde yeni kapılar aralayacak. Sağlık. Sağlığınızda sinir sistemi ve dolaşım sistemine dikkat etmeniz gereken bir gün. Yoğun zihinsel aktivite ve sosyal temposu stres yaratabilir. Gün içinde kısa nefes molaları vermek, zihninizi sakinleştirmek için faydalı olacaktır. Düzenli egzersiz yapmak, enerjinizi dengede tutmanızı sağlayacak. Ayrıca, beslenmenizde hafif ve doğal gıdalara yönelmek, bedeninizin dengesini korumasına destek olur. Uyku kalitenizi artırmak için elektronik cihaz kullanımını akşam saatlerinde sınırlandırmak önemli. Aşk ve ilişkiler. Kova burçları için bugün ilişkilerde özgürlük ve bireysellik önem kazanıyor. Partnerinizle aranızda sağlıklı sınırlar çizmek ve birbirinizin alanına saygı göstermek ilişkinizin kalitesini artıracak. Bekar kovalar, sosyal çevrelerinde beklenmedik sürprizlerle karşılaşabilir, yeni ve ilginç insanlarla tanışabilirler. Arkadaşlıklar ve grup aktiviteleri, duygusal dünyanızı zenginleştirecek. Aile içinde ise farklılıklara hoşgörüyle yaklaşmak, barışı sağlayacak. Kişisel gelişim ve ruhsal boyut. Bugün, özgünlük ve bireysellik temalarına odaklanmak ruhsal gelişiminiz açısından çok değerli. Kalıpların dışına çıkmak ve kendi yolunuzu çizmek için güçlü motivasyonunuz var. Yenilikçi düşüncelerle dolu zihniniz, sizi sıradışı çözümler ve yaklaşımlara yönlendirecek. Meditasyon ve yaratıcı aktiviteler ruhunuzu beslemenize yardımcı olur. Sosyal sorumluluk projelerine katılmak ya da grup çalışmalarında yer almak, size derin bir tatmin duygusu verebilir. Kova burcu olarak, bugün özgürlük içinde birlik, güç getirir mesajını benimseyin. Kendi bireyselliğinizi korurken, çevrenizle uyum içinde hareket etmek size hem iç huzur hem de başarı getirecek. Yeniliklere açık olun, sınırlarınızı genişletin.
Bugün attığınız adımlar, geleceğinizi aydınlatacak cesur ışıklar olacak. Kova burçları, bugün özgür ve yenilikçi enerjilerle dolu bir gün yaşayacak. Zihinsel ve sosyal açıdan hareketli olan bu dönem, sizi ileriye taşıyacak fırsatlarla dolu. Balık burcu. Saygıdeğer balık burçları, on beş Temmuz Salı günü sezgilerinizin ve duygusal derinliğinizin ön planda olduğu bir gün sizleri bekliyor. İç dünyanızda zengin bir hissetme ve algılama yeteneğiyle hareket edeceğiniz bugün, kendinizi ve çevrenizi daha iyi anlayarak önemli adımlar atabilirsiniz. Empati gücünüz ve yaratıcılığınız, hem kişisel hem de profesyonel hayatınızda fark yaratacak. İş ve kariyer. Kariyer alanında bugün, hayal gücünüzü ve sezgisel zekanızı kullanarak yaratıcı çözümler üretebilirsiniz. Sanatsal ya da ruhsal temelli projelerde ilerlemek için uygun bir zaman. İş ortamında duygusal zekanızı ön plana çıkararak ekip arkadaşlarınızla daha derin bağlar kurabilirsiniz. Ancak, gerçekçi hedefler belirlemek ve pratik adımlar atmak da önemli. Fazla dağılmadan, planlı çalışmak başarıyı getirecek. Bugün, duygusal zekanızı dengeleyerek profesyonel alanda önemli ilerlemeler kaydedebilirsiniz. Sağlık. Sağlığınızda özellikle su elementinin etkisiyle hassasiyetler olabilir. Böbrek ve ayak sağlığınıza özen göstermeniz faydalı olur. Gün içinde bol su tüketmek ve dinlenmeye zaman ayırmak önemli. Meditasyon ve nefes egzersizleri, zihinsel ve ruhsal dinginlik sağlar. Aşırı duyarlılık ve stresin etkilerini azaltmak için pozitif düşünmeye odaklanmak ve olumsuz enerjilerden uzak durmak sizi rahatlatacak. Uyku düzenine dikkat etmek, enerjinizi korumanıza yardımcı olur. Aşk ve ilişkiler. Balık burçları için bugün, duygusal bağların güçlendiği ve empatiyle yaklaşımın ön planda olduğu bir gün. Partnerinizle ruhsal ve duygusal anlamda derinleşen iletişim, ilişkinizi daha anlamlı kılacak. Bekarlar içinse, içtenlik ve samimiyetle kurulacak yeni bağlar sürprizlerle dolu olabilir. Aile içi ilişkilerde anlayış ve fedakarlık, sorunları yumuşatacak. Duygularınızı ifade etmekten çekinmeyin. Bu, hem kendinizi hem de karşınızdakileri daha iyi anlamanızı sağlayacak. Kişisel gelişim ve ruhsal boyut. Bugün, ruhsal derinliklere inmek ve sezgilerinize güvenmek kişisel gelişiminizde önemli rol oynayacak. Hayal gücünüzü kullanarak yaratıcı projelere yönelmek, ruhunuzu besleyecek. İçsel sessizliğe ve meditasyona zaman ayırmak, duygusal dengeyi sağlamanıza yardımcı olur. Ayrıca, enerjinizi negatiflikten arındırmak için ritüeller ve spiritüel çalışmalar yapabilirsiniz. Kendinize karşı şefkatli olmak, dönüşüm sürecinizi hızlandıracaktır. Balık burcu olarak, bugün sezgileriniz size en doğru yolu gösterir ilkesini rehber edinin. İç sesinize kulak verin, duygusal zekanızın ışığında hareket edin. Bugün attığınız adımlar, hem kalbinizi hem de ruhunuzu besleyecek ve sizi daha huzurlu kılacak. Empati ve sevgiyle dolu yaklaşımınız, hayatınıza pozitif akışlar getirecek.
Balık burçları, bugün derin sezgilerle ve duygusal farkındalıkla hareket ederek hayatlarını zenginleştirecekleri bir gün geçirecekler. İçsel ışığınız çevrenizi aydınlatacak. Bugün hem geçmişin yaralarını onarmak, hem de geleceğe umutla yürümek için fırsatlar barındırıyor. Her burç için sezgiler, empati ve vizyon birlikte çalışmalı. Ruhunuzu ve bedeninizi uyum içinde tutmaya özen gösterin. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.